Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emin. Bugün sizinle Hill Climb Racing oynayacağız. Videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Şimdi burada başla diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Hayır. Tamam arkadaşlar, düzeldik geri. Şimdi böyle karşımıza para, benzin falan elmas çıkacak. Biz onları alacağız. Zaten oynayan da vardır aranızda. Şimdi şöyle gidelim. Bu oyunun arabası çok zor ya. Oynanması biraz zor ya. Neden arkadaşlar diye sorarsanız sizin için kolay, kolay mı? Ben daha yeni yükledim video çekmek için. Yani araba böyle çok sarsınıyor, hep düşüyor. Baksanıza. Böyle sakin sakin gideceğim. Ya. Arkadaşlar 8075 TL toplamışız. Yok, almayacağım, devam etmek için dokun diyeceğim. Aşamalardan hiçbir şey yok. Araç alabiliyor muyuz? Oha, nereye geldik böyle? 5000 metre sür. Tamam. Ya. Ya burası çok zormuş ya. Neyse arkadaşlar, biz çıkalım buradan. Araç reklam verdi. Neyse geçelim. Az bir şey kaldı. Tamam arkadaşlar, şimdi araç diyoruz. Araç alabiliyor muyuz? Ha, alamıyoruz arkadaşlar. Burası niye zor böyle ya? Hayır hayır hayır. Düşme düşme. Ya. Hayır. Ya olmuyor ya. Ben burada nasıl çıkacağım ya? Aşama. Aşama. He tamam. Şimdi buraya yani ayarladık. Söyleyemedim ya. Tamam, şimdi paraları toplayalım. Hayır hayır hayır, düşme. Böyle sakin sakin gideceğim. Tamam, sakin sakin gidince oluyor.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu araba benzin bitince duruyor ve kaybediyoruz. Hayır hayır hayır. Düşme ya. Tamam. Yeni rekor. Hadi git. Dur bir dakika. Şimdi hayır. Ters dönme. Döndü ya. Neyse bir şey olmaz. Tekrardan oynarız. Çok para lazım ya. Hadi bakalım. Şimdi şu benzini de alalım arkadaşlar. Şimdi şu paraları da aldık. Tam elmas, 10 tane elmasımız var. Şimdi şu benzini de aldık. Şöyle ya. Hadi. Tamam. Aldık arkadaşlar bunları da. Şimdi şu ilk yokuşlar. Artık yokuşlar geldi arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Baksanıza. İlk baştaki yokuş büyükmüş biraz. Ama kolay geçti. Hayır hayır. Adama bir şey de olmuyor ya. Baksanıza adama hiçbir şey olmuyor. Neyse oyunun yapımcısı böyle yapmış arkadaşlar. Devam etmek için dokun. Tamam arkadaşlar, geri geldim. Şimdi devam ediyoruz. Kardeşim odaya geldi, onun için durdurdum. Tamam tamam. Hayır hayır. Tamam. Şimdi hayır hayır, düşme ya. Düşme. Tamam hadi git. Hadi bakalım devam. Hayır düşme ya. Oyunu oynayanlar var mı aranızda, yorumlarda yazsın. Hadi çık. Arkadaşlar yorum yapın. Siz bu yorumlarda oyun yazın, onu oynayacağım. İsmini söyleyin, ben yüklerim. Onu oynarım.
Hedef 600 metre mi? Yok, ödül almayacağım. Devam etmek için dokun. Başla. Şimdi hadi bas. Tamam hadi. Böyle yavaş yavaş gideceğim. Böyle hep dokuna dokuna gideceğim. Neyse ya, bas bas. Basarsak daha hızlı oluruz. Oy. Çok fena gittim ya, baksana. O kadar da hızlı gitmedim. Havadaki süre 25 miydi? Tamam ha. 300 bakalım kaç metre gitmişiz? Ya 409 metre gitmişiz ya. Bak bakacaktım. Ama neyse, şansıma düştüm arkadaşlar. Başla tekrardan. 75.000 lira yapmamız lazım. Çünkü motor alacağım. Yani motor. Videonun devamını istiyorsanız abone olun arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim size. Unutmayın. Tamam, devam. Hayır hayır hayır. Neyse, 306 metre gitmişiz. Ben oynadığım bütün oyunlardaki metreyi toplasam kaç metre eder? Hiç de bilmiyorum ya. Bak ilk başta düz ama biraz gitti. Tamam. Şunu da alalım. Şimdi şu elması da alalım. 27 tane elmasımız var arkadaşlar. 32.410 TL'miz var. Hadi çık. Tamam, çıktık. Hadi hadi. Dayan dayan. Ya bu. Hayır ya. Hadi şöyle devam etmek için dokun. Oo, daha bir sürü para lazım. Neyse.
Tamam arkadaşlar, şimdi hadi dayan. Hadi. Tamam arkadaşlar, geri geldim. Devam ediyoruz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Dur. Tamam. Şimdi şöyle alalım paraları havadaki süreye. Ya görmedim ki. He, artı 25 yazdı. 50 mi? Artı 50. 36.600. Hayır hayır hayır. Sonra köprünün üstünde durdu ya. Tamam gidelim. Bunlar karma karışık ya. Gerçek hayatta böyle olsa var ya, herkes kaza geçirirdi. Baksanıza ben şimdi kaza geçirdim. Neyse. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.